Evet, bir kayıt başarısızdı ve kayıttan kalanlar sökülmüş kanat. Ve abi ben bu drone'un içini niye açıyorum dersiniz. Abi bu zaten bozulmuş. Taş devrinden kalmış lan bu drone bildiğin. on bir yirmi üç Mayıs'ta kaldı. Doğum günü hediyesi olarak alınmıştı ama adamlar üç boyutlu yazıcıdan basmış lan drone'u. Ben olsa ben de basarım. Aha. Aç abi. Bak direkt saplıyorsun. Mouse'u da aynı böyle parçalamıştım ha. Ama onu pense... Bir dakika. Ben bunu niye penseyle parçalamıyorum ki? Kayıt durdur. Ben bu penseye tamam mı? Cihaz yok edici diyorum. Daha önce bir mouse yok etti. Evet, gerçekten bir mouse parçaladım. Abi benim gözüm niye gözükmüyor ya? Heh. Böyle. Biraz geriye gidelim ya da. A S M R videosu değildir. Uh, içimin yağları eridi. Öyle bir açtım ki. Ay yarık bu kadar. Abi dersiniz ondan bu drone'u parçalamam falan der, dersiniz ama abi drone'un durumuna göresiniz gerçekten de parçalamak istersiniz. Çünkü abi drone çalışmıyor ki. Hem ben bunu bir de kullanabiliyordum he. Ya abi bunu tamam bak bunun bu pervanesi çalışmıyordu. Abi bunun sebebi lan pervane de he göçük oluşmuş. Bu ne? Bunu da yok edeceğim. Ama kanatlarını. Kanatlarını yok edersem işimin yağları eriyecek. Yok. Et. Lan. Tak diye ses çıksaydı ya. Tak diye ses çıkmadı. Amacımız bunun içini incelemek. Tamir videosu değil ki ama. Ve biz bunun kanat, bunun şey kablolarını kestik. O yüzden çıkabildi.
Tamam, bence içine alalım. Aldıralım. Daha önce bu bir mouse bile kırdıysa bir drone'u nasıl yok edemezsin ki? Çöpü çıktı. Bak butonu. Pek de çalışmıyor artık. Bataryayı taksak gerçi çok büyük bir risk oluşturacak abi. Güç kaynağı belirsiz. Abi bak bu bıçağı kullanmayalım bence. Daha iyi tutuyor bu. Hem biraz ışığını söktüm. Boş ver, cam parçası sadece. Ayrıca butonunu da. Bak. Çok da zengin bebesi değil. Yani bizim aile zenginle fakirin ortasında. Ama abi bu hediye. Acaba annem ve babam tam drone'un son halini görünce ne tepki verirler? Ve ayrıca bence çıkartabiliriz ama bence direkt biz bunun içini yok edelim. Ama burayı çıkartalım. Aa! İkinci şey. Tamam. Kablo infaz eden. Bak bu kabloları infaz ediyor. E, bak. Bak en çok sarı kablo çıkıyor. Neden? Kablo infazı kopardık. En ucunu kullanalım. Bak bu penseye boşuna kırıcı demiyorum. Hem ayrıca kanatlarını sökelim bence.
Allah. Bakın siz bunu sakın evde yapmayın. Güvenlik önlemleri almadan yapıyorum. Çünkü ben bir deliyim. Şaka yap. Şu lan evde çünkü güvenlik önlemini alacak şey yok. Ailemin, ailenin bir tane şey alması gerekiyor. Ama bence çok da gerekmiyor çünkü bunlar için bunları her gün yapmıyorum tabii ki. Her gün bir şey kırmıyorum. Abi bak bunu elle yok edeceğiz. İnfaz. Neden yapıyorum diye sorarsanız. Ha bak zengin bebesi falan değilim. Ayrıca bu hediyeydi. Ama biraz ne desem ki ya dandikti biraz. Evet maalesef. Abi bak bunun sorunu ne biliyor musun? on metre gidiyor. Bak on metre yukarıya ama. Ayrıca tam mı evin içinde sinyali kesiyor. Bizim evde biraz küçük ha. Otizmli bir drone yani. Ayrıca bu çipi de sökelim artık. İlk önce tüm şeyleri söktüğümüzden emin olmalıyız. Bak kamera bağlantısının olduğu şey mi nedir artık ama. Yok et. Ben de biraz rahatlıyorum bu arada. Çünkü yani bozuk bir eşyaydı zaten. Sadece içinin nasıl olduğunu kontrol etmek istiyorum. Bak. Eh, battı. Boş ver. Bak içinizin yağları eriyebilir her an. Pek de A S M R videosu değil ama. Kayıt sekiz dakika. Tamam, tüm kabloları kestiğimize göre artık kamera bağlantısını da kesebiliriz. Çünkü ben bir deliyim. Hayır tamam şimdi. Şimdi siz de diyorsunuz ki he, kanatları kopardığın yetmemiş gibi bir de he, şeyi mi koparacaksın diyorsan amacım tam mı? Bunu al. Bir şey çıktı lan. Boşver.
Abi direkt bunu yok etsem mi acaba? Görünüyor mu zaten? Çünkü böyle bir çip oluyorlar ve yerleştiriyorlar. Şuradan kabloları lehimleyerek bağlıyorlar galiba. Artık bence yok edelim bunu. Bıçakla. İnfaz. It is infaz time. Kamera orta çağ infazı gibi. Uy. Adam akıllı dursun artık he. Abi bak. Bozulduğundan beri yanık kokuyor. Ayrıca bir voltaj çalışmadığı için pek bir sorun yok. Abi bak. Çipler niye bu kadar dayanıklı? Bu drone'un infaz günüdür. Bir dakika, kamera bağlantısını kesmedik ama. Belki bu kamera bağlantısı değil ama. Bu bence şeyin bağlantısı. Artık bataryayı çalışmayacak. Ve abi ekstra olarak kumandasını parçalayacağım diyecektim de abi kumandası bence başka bir şey için kullanabiliriz. Oyun konsolu gibi. Çipini çıkarıyorum. Evet. Bu drone'un infaz günü aga. Ben bu penseye boşuna hatam yok edici edemiyorum. İşte abi bıçağın parçalayamadığı çipi alabiliyor ya. Çıktı abi. Böyle. Pek de gözükmüyor galiba. Bak bunun son bir kablosu kalmış. Onu da infaz edelim.
Çünkü bu kablo onu tutuyor. Çipini çıkartayım. Video hala bitmedi ama. Kamera bağlantısının olduğu çip var. Demek ki abi bu kadar basitmiş lan. İçeriye bir tane çip yerleştir. Kabloları yerleştir abi. Sonra kanatları falan tak. Sonra kamerayı da tak. İsteğe bağlı. Al sana drone. Bu muydu ya? Ama abi bu sefer bunu penseyle değil de elimle sökeceğim. Petrolsü kıvamda kokuyor. Kamera bağlantısı. Sinyal geri. Bunu da koparttık. Şimdi yapmam gereken tek şey yok ettiğim şeyleri var ya, tamir eden, tamir edebilen bir usta çıkarsa var ya, ha, o ustaya para vereceğim lan. Taksi mi ama? Evet. Şaka yaptım. Para ver, para veremem. Çünkü param yok. Şüpheli. Orada gerçi kumbaramda kaç lira var söylemeyeceğim. Yani annemler pek de harcamıyor çünkü paraları. Bazen de benim paramı harcıyorlar ama. Abi benim o şeyde tam mı on eurom var. Euro. O parayı hatırlıyorsan Niyet dedemden gelmişti. Birkaç yıldır hala kullanılmadı. Bozdurulmadı. Hala duruyor. Kameranın camını söktüm yanlışlıkla. <laughs> üç, iki, bir. üç, iki, bir. Kapı niye kendi kendine açıldı?
Eh, ellerim soyuldu hatta. Ama soyulmadı gerçi. Abi bak, bu drone'un çalışması imkansız. Güç kaynağı yok. Öyle sen söyle. Lan bu niye hiç kopmuyor? Koptu. O zaman biz ona dıştan hasarı basarız. İçinde voltaj yok. Hmm. Geriye kalan son şey bence çipi imha. Aa, sürpriz bir şey var. <laughs> Hatta daha sert olması için elime takacağım. Evinde niye boks eldivenleri var diye sorarsan babamla bir aralar antrenman yapıyorduk. Ama yastıkla. Bu arada bayağı bir sertler ha. Çekişimiz. Bir dakika. Bu çipi şöyle parçalamıştım. Böyle bastırıyorduk, sonra çip parçalanıyordu. Hiçbir şey durduramıyor bunu. Abi çipler niye bu kadar sağlam yapıyorlar? Çipin son hali bu. Oh. Ah. Bugün bir şey daha imha ettim. Ne oldu? Hep Minecraft videoları gelmeyecek tabii ki. Mesela Ay Yusuf T'nin snowboard yaptığı gibi.
Bu arada sponsor değil ha. Yapmam gereken boş boş beklemek değil. Yok yok, şeyi parçalamayalım. Ne yapalım? Kapanışı bunu atarak bitirdim. Kantinden almıştım. Okulun okulun son günlerde. Fenerbahçeli olduğum ne kadar belli değil mi? Kapanışı bunu atarak bitireceğim. Abi bak. Bunlar gerçekten diğer topaçlardan var ya. Ha çok çok daha kaliteliler. Ve bu neden en çok daha abi he, bir dakika abi en fazla iki dakika kalabiliyorlar. Hem ayrıca bizim sınıf bir aralar bunlara kapıştırıyordu. Mükemmel. Biraz engel atalım. Tamam boş ver, direkt at gitsin. Abi kamerayı da çeviremiyorum. Bye bye. Gen.